Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, uzak yollardan, uzun yollardan Mete abim, Mete Yalaman abim ziyaretime geldiler. Mete abim Eskişehir'den İstanbul'daki işlerini bitirdikten sonra muhakkak bir Zeki kardeşime de uğrayayım diye beni aradı. İki gün uzatmış benimle görüşebilmek için. Mete abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. <laughs> Eyvallah, o kadar yoldan gelip fakirhanemizi şereflendirdin. Met
Keşke, keşke herkes senin gibi değerli insan olsa da iki değil on iki gün gitsem.
Estağfurullah abi, estağfurullah, estağfurullah.
Adam var, adamcık var Zeki Bey.
<laughs> Ya estağfurullah abi, o sizin bakış açınız, o sizin güzel görmeniz.
Sağ olun.
Yani siz güzel görmek istediğiniz için güzel oluyor.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Mete abiyle daha ben de yeni tanıştım. Tam tamına beş dakika falan oldu. Yol ve dahil olmak üzere. Dedim ki bak Mete abi, bu görüşmeyi bir video haline getirelim. Mete abi direkt konuya girdi arkadaşlar. Ben üç beygir motor istiyorum ve bıçak bilemek istiyorum. Bana tekniklerini öğretin dedi. Dur dedim abi. Abi dur bir dakika. Bir soluklanalım. Soluklanalım. Şimdi e, bu manada Mete abiye e, ben sorularımı sorayım. O da e, cevap versin. Tekrar hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam. Yaş kaç önce? Maşallah tevellüt.
Ben yetmiş diyeyim de sen ona ben yetmiş biliyorum. Öyle kabul ediyorum.
Ha, eyvallah, eyvallah.
Milattan sonra doğdum.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Abi tamam. Yani şeyi anladım. Gerçekten ses tonun gayet genç, gayet şey geliyordu telefonda. E, bıçak bilemek. As, ya, bak sen tamamen bir belgesellik bir şeysin. Bıçak bilemek. Hani nereden tesir etti bıçak bilemek e, işine girmeyi e, şey yaptı?
Evet. Aklıma nereden geldi?
Aklınıza nereden geldi?
Zekiciğim, Allah'a şükürler olsun. Ben hangi yaştaysam o yaşın sahibi olmak istiyorum. Ve o yaşın hakkını vermek istiyorum. Benim hiç haz etmediğim insanlar köşede elini ayağını her şeyden çekmiş, çoluğuna çocuğuna kendisini teslim etmiş, bitkisel hayat yaşayan insanlardır.
Eyvallah.
Ben hiç sevmem onları. Babam olsun gene sevmem.
Eyvallah.
Ben faal insanlara canımı adarım, kendimi adarım, vatanıma herkesin çalışmasını istiyorum. Kimseye oturup hazırdan yemeği tavsiye etmiyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Ben işte kendi kendime bir şeyler yapayım. Ya üç beş insana faydalı olayım, para kazanayım, bedava yardımcı olayım, hizmet edeyim. Yani ne kaybederim? Sağlığımı kazanırım, daha iyi olurum. Hiç olmazsa bir köşede sıkışıp küflenmem.
Eyvallah. Eyvallah.
Saygılarımla.
Eyvallah. Abi beni nereden buldun öyle söyleyeyim.
E ben seni internetlerden buldum işte. Bir sürü, senden başka bir sürü daha var.
<laughs> Eyvallah var var.
Aa ben, herkes ben benim diyor. Ben çok güzel bir bıçak bilirim diyor. Ben bu işin ustasıyım diyor. Benden daha başka yok diyor. Ama şimdi onları da e, hor görmüyorum ama onlar kendi kendilerine göre öyle görüyorlar kendilerini. Fakat ben bunların içinde eleğin hepsinizi, hepinizi elinizi eleğin içine koydum. Maalesef bir tek sen kaldın. Nasıl oluyor bu iş?
Ya estağfurullah abi, o, bak o benden kaynaklı değil, benim şahsımdan değil. O sizin güzel görüşünüzden kaynaklı olan bir şey.
Ama doğruyu söylüyorum yani. Benim senden bitecek bir işim yok. Ben burada beş dakika sonra da beni hemen postalayıp gönderebilirsin.
Eyvallah.
Ama doğruyu söylüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah, o kadar yoldan gelmiş.
Ee, bir kanım ısındı sana.
Eyvallah, eyvallah.
Samimiyet oldun. Bir, bir itimat ettim. Ee, vallahi ben bir tane üç beygirlik motor almak istiyorum. Monofaze. Ee, o bana hem bıçak, bıçak bileyen hem de şey, döner bıçağı bileyen takımları, ıvır zıvırlarını kaça mal olursa onları lütfen bir hesabını çıkar. Bakalım paramız yetecek mi? Ona göre geldim abi.
Tamam abi. <laughs> Önce e, alışverişten ziyade e, olayın teknik boyutuna bakalım. Neyle biliyoruz, nasıl biliyoruz, birkaç tane bıçak bileyelim. Size onları gösterelim.
Evet, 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 evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ticaret sonra.
Tamam, tamam.
Ticaret sonra.
Anlaştık.
Ticaret yok ya.
Herkesi benim kadar şanslı olmaya davet ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Herkese Zeki Bey gibi insanlarla tanışmak nasip olsun.
Estağfurullah abi, o sizin güzelliğiniz.
Yalan mı yani? Yalan mı?
Ya o sizi de çok teşekkür ederim. Teveccüh gösteriyorsunuz.
Sen, sen de fazla mütevazisin yani.
Ya.
Evet sevgili Mete abicim, yaklaşık olarak bir saattir bir muhabbet ettik, şey yaptık.
Evet, seni, seni, seni meşgul ettim, esir aldım seni.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. O manada değil.
Allah razı olsun.
Yani biz sorduğun sorulara ne kadar cevap verdik, sen ne kadar ee, aldın onu bilmiyorum ama sana şunu soracağım.
Memnun oldum.
Ben sabahtan da bir video çekmiştim. Ya Mete abi gelirken evet e, ya ben birine gidiyorum ama şöyle böyle e, buraya niye soruyorum bu soruyu? Ya burası dolu dolu yani ta duvardan duvara altı metrekare yok, tamam mı? Buraya gelen bazen şaşırıyor. Şimdi kafasında bizi büyütüyor düşüncesinde.
Evet.
Sonra aa bu video buradan mı çıkıyor deyip hani bir nevi balon patlıyor amiyane tabirle. <laughs> Şimdi senin bu manadaki düşüncelerini alayım ya atölye. <laughs>
Ben Eskişehir'in göbeğinde, sıcak sular mıntıkasında yaklaşık altmış senemi veren bir insanım.
Eyvallah.
Sizin bu bahsettiğiniz metrekarelerin de yarısı kadar yerlerde, orada da bıçakçı arkadaşlarımız var, bileyici arkadaşlarımız var, e, amatör ve profesyonel arkadaşlarımız var. Hepsi ekmeklerini çıkarmak için gecelerini gündüzlerine katıp çalışıyorlar.
Eyvallah.
Bu iş metrekareyle değil, bu iş gönülden olur, bu iş tatlı dilden olur, bu iş tecrübeyle olur. Sen burayı sinema salonu kadar büyük bir yer yapsaydın ama yapmış olduğun, bilemiş olduğun bıçaklardan iki günde sonra, iki gün sonra hemen şikayetler gelmeye başlasaydı hangisi daha iyiydi Zeki Bey?
Abi benim için şey değil zaten, ben samimiyim. Ben arkadaşların e, e, düşünce yapısında büyütüp, büyütüp, e, gözünde büyütüp, öyle diyeyim, gözünde büyütüp buraya geldiğinde bir hayal kırıklığını hissettiriyorlar.
Asla, asla yok. Ben senin yerine yerini metrelemeye gelmedim.
Hissettiriyorlar. Eyvallah.
Parsellemeye gelmedim. Ben özellikle seninle tanışmaya geldim.
Eyvallah.
Çünkü sen şimdiye kadar tanıdığım insanların içinde müstesna bir yeri olan bir Zeki Bey'sin.
<laughs> Estağfurullah abi, çok teşekkür ederim.
Bu bir gerçek. Ee, benim kimseye bu yaşta yağ çekecek halim yok. Gerek de yok zaten. Senin de buna ihtiyacın yok.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Kısacası. Dilerim Allah'tan Eskişehir'de şeref misafirim olur.
Ben de çok memnun oldum.
Başımın tacı olursun.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun inşallah.
Buyurun gelin.
Peki e, sorduğun sorulara verdiğim cevapların doyuruculuğu, yeterliliği?
E, doğrusunu verdin. Doğrusunu verdin. E, bir, bir takım <clears throat> bildiğim şeyleri onları tekrarladın, teyit ettin. E, sen doğruyu konuştun. Üç kağıda kaçmadın. Senden memnunum. Daha ne olacak Zekiciğim?
Eyvallah. Allah razı olsun abi.
Daha ne olacak?
<laughs> Allah razı olsun.
Zaten benim de ilk hedefim seninle tanışabilmekti. Fiyatlarını alabilmekti. Ben tabii ki seni tercih ederim. Başkası bedava verecek değil bana. Böyle bir şey almak istediğim zaman.
Eyvallah abi yani.
Ben niye senden almak almayayım? Ama hepsini doldurup tombala yapmak istiyorum. Ne yapacak, ne olacak? Ondan sonra karar vermek istiyorum.
E tabii tabii abi, tabii yani tamamen tamamen bilgi dağarcığını doldurman ve kanaat getirmen lazım.
Evet.
Yoksa
Ben bu işi yaparım demek ve sahneye ona göre hazırlıklı ve kararlı çıkmak çok mühim.
evet, kesinlikle, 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 kesinlikle.
Yanlış mı söyledim?
Abi ayaklarına sağlık, şeref verdin. E, mekanı, fakirhanemizi şereflendirdin.
O şeref bana ait.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah e, başlasan da başlamasan da, başlarsan işini gücünü e, rast getirsin. E, ama başlamasan da ömrünü arttırsın, ömrünü bereketlendirsin inşallah.
Amin. Amin. Şunu söyleyeyim, ben başka bir el, ikinci el elden düşme bir makine de alabilirim. Veyahut bir başka yerden başka bir motor, herhangi bir şey alabilirim. Ben illa buradan bir şey alışveriş yaptığım zaman sizi seviyorumun karşılığını gösterdiğimi zannetmiyorum. Bu, bu kalbe, insanlar kalpten bağlıdır. Birbirlerine alışveriş ettiklerinden değil.
Evet.
Onlar teferruattır.
Kesinlikle.
Ben dilerim Allah'tan uzun müddet dostluğumuz devam etsin.
İnşallah, inşallah.
Her şey için teşekkür ederim.
Evet dostlar.
Sağ olun.
Rica ederim. Videoyu burada kapatıyoruz. Mete abimi de fazla yormayalım. Onun yine soruları varsa biz cevaplayacağız.
Yok yok.
Çünkü gidecek yolu da e, biraz daha uzun.
Ben müsaade isteyip kaçacağım tabii.
E, evet İstanbul'un <laughs> diğer çıkışına doğru gidiyor maşallah.
Uzun uzun evet. Tabii Beylikdüzü'ne gideceğim şimdi.
Gezgin Sarıyer taraflarından geldi buraya. Buradan da Beylikdüzü'ne gidecek. E, zamanlıca da inşallah e, doğru araçlara bindirip en kısa sürede e, gideceği hedefe ulaştırmayı Rabbim nasip etsin.
Amin. Amin.
Selam ve muhabbet ile dostlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.